Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A yüz bire geldim ve sizleri hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım neler var hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, şöyle ilk göstereceğim ürün şöyle nehir cam kaseler var. Bunlar şu anda indirime girmiş arkadaşlar. Fiyatı sekiz liradan altı liraya düşmüş. Ve burada da yine böyle Nehir markasının servis tabakları var. Şöyle bir de pasta tabakları. Fiyatları ise otuz beş liradan yirmi beş liraya düşmüş arkadaşlar bu şekilde. Ve servis tabağı da aynı şekilde indirimde. yirmi sekiz santim çapında şu şekilde. Ee, bu da otuz beş liradan e, yirmi beş liraya düşmüş arkadaşlar. Ve şöyle kare tepsiler var. Onları da göstereyim sizlere. Ee, çıkarabilirsem tabii ki biraz. Evet, şöyle gösterebiliyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde e, tepsiler arkadaşlar kare. Fiyatları ise bunların elli lira bir fiyatı var. Bunun farklı desenleri var mı diye bakıyorum. Evet, şuradan çıkarayım. Farklı bir desen daha. Evet, şöyle e, göstereyim. Bu da çok güzel bir desenmiş. Fiyatları da dediğim gibi elli lira e, bir fiyatı var bu şekilde arkadaşlar. Ve burada da şöyle ölçü bardakları var. Şu şekilde Lav markasının şöyle göstereyim. Fiyatları ise bunların yirmi dokuz lira. Evet, bunun da tabii böyle farklı farklı desenleri var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde. Sağ ol. Evet, burada da bu şekilde arkadaşlar. Ve burada şöyle pasta desenli şöyle kaseler, e, pardon ölçü bardakları. Fiyatları da yirmi dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Başucu sürahiler var. Onu da göstereyim sizlere. Evet, bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Başucu sürahiler. Ee, şöyle bardağıyla birlikte göstereyim sizlere. Fiyatları ise bunların e, seksen beş lira bir fiyatı var. Tabii bunun farklı desenleri de var. Evet, burada da şöyle ayaklı patiseri, e, şöyle servis tepsisi var arkadaşlar. Onu da göstereyim. Şöyle kapaklı oluyor. Bu da e, biraz zor çıkıyor arkadaşlar buradan. Şöyle zorla, biraz zorluyorum ama. Evet, bu da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gayet güzelmiş. Fiyatı da üç yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var. Şöyle ayaklı. Evet, burada da şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da saklama kapları Nehir markasının. Fiyatları on bir lira elli kuruş bir fiyatı var. Böyle yeşil kapaklı şöyle kaseleri de göstereyim sizlere. Ee, ve burada da şöyle cam kupa bardakları var. Bunlar da çizgili oluyor. Fiyatları ise on beş lira tane fiyatı oluyor bu şekilde. Ve burada da şöyle borcamlar var arkadaşlar. Dikdörtgen. E, fiyatı yüz yirmi dokuz lira e, bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, bunu da göstereyim sizlere.
Evet, bunlar da bu şekilde cam, e, saklı, borcamlar şöyle kırmızı kapaklı. Fiyatı ise bir, e, yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var ve, e, bin üç yüz yirmi cc çapında arkadaşlar. Bunun da bu şekilde ve burada da yine böyle Paşabahçe'nin, e, patiseri servis tabağı var. Onu da göstereyim sizlere. E, bunun da fiyatı altmış dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. E, bu da şöyle, e, bir ürün. Bu da gayet güzelmiş. Şöyle servis tabağı arkadaşlar. E, bu da yirmi altı santim çapında. Fiyatı da altmış dokuz lira bir fiyatı var ve dondurma kaseleri var. Paşabahçe'nin bu şekilde arkadaşlar bunlar da. E, fiyatı altmış dokuz lira elli kuruş ve elektrikli, e, şöyle göstereyim Sunny'nin evet, e, elektrikli kettesi var. Fiyatı ise dört yüz lira bir fiyatı var arkadaşlar ve çok amaçlı şöyle tavuk, e, parçalayıcı var. E, didikleme olarak da geçiyor. Evet, onu da göstereyim sizlere. E, bu da bu şekilde bir ürün arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise bunun da, e, gerçi şu anda göremedim arkadaşlar fiyatını. E, bu şekilde bir ürün. Evet, burada da Arzum markasının, e, Okka Türk kahve makinesi var. E, bunun da fiyatı bin iki yüz lira bir fiyatı var. Bu şekilde bir ürün arkadaşlar. Burada üç yıl garantili oluyor ve burada da döküm kek kalıbı var. Onu da göstereyim sizlere. Ee, bunun da fiyatı üç yüz on dokuz lira bir fiyatı var. Evet, şöyle, e, göstereyim arkadaşlar bunu da sizlere. Bunlar da gayet, e, güzelmiş. Şöyle göstereyim. Evet, gayet güzel arkadaşlar. Bunun iki farklı desenleri, renk seçenekleri de var tabii ki. Fiyatları üç yüz on dokuz lira. Döküm kek kalıbı olarak geçiyor. Evet, burada da Cem markasının şöyle, e, granit ezme tavası var, tenceresi var. Şöyle göstereyim bunu da. E, fiyatı ise bunun da, e, dört yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, şöyle göstereyim bunu da sizlere. Bunlar da gayet şöyle güzelmiş. Şöyle granit, e, evet, böyle cam kapaklı arkadaşlar. Şöyle iç kısmını da göstereyim sizlere. Bunlar da gayet güzelmiş. Şöyle, evet, böyle, e, bu yirmi altı santim çapında, iki yılda garantili, fiyatı dört yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle kavanozlar var arkadaşlar. Ee, Sarina markasının. Bu üç litrelik oluyor. Fiyatı elli beş lira. Ve burada da şöyle, e, beş litrelik oluyor arkadaşlar. Kulplu taşıma. Ee, şöyle fiyatı ise yetmiş beş lira, e, bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar böyle bayağı büyükmüş.
Ve burada da şöyle standlı silikon mutfak ürünleri var. Evet, bakalım bunun rengine. Şöyle kırmızı renkte e, ve pembe rengi var. Şöyle göstereyim bu şekilde arkadaşlar. Zaten görselde olduğu gibi diğer videomda da var. E, bakabilirsiniz. Şöyle fiyatı ise bunun da üç yüz on dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde bir ürün ve mont, e, şöyle çanta var arkadaşlar. E, yirmi altılı yatay, fiyatı ise bunun dört yüz elli ve burada da şöyle göstereyim sizlere. Bu da oyun eğitici lazımlık var. Şöyle çocuklar için fiyatı ise dört yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada da yapışkanlı banyo aksesuarları var. Fiyatları ise altmış lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şu şekilde de göstereyim. E, gayet güzelmiş bunlar da. Ve Karin e, kahve tepsileri var şu şekilde. Bunların da fiyatları yirmi dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle tekrar göstereyim sizlere. Bunun farklı renk seçenekleri var mı diye bakıyorum. Evet, bu şekilde de renk seçeneği var. Bir de böyle sade olanları da var arkadaşlar. Fiyatları da yirmi dokuz lira elli kuruş. Ve burada da şöyle saklama kapları var. Bunlar da e, şöyle göstereyim sizlere. Fiyatları ise yirmi yedi lira elli kuruş. Ve burada da şöyle bunlar böyle üçlü olarak satılıyor. Dikdörtgen ve e, şöyle kare olanlar da var. Evet, bunlar bu şekilde arkadaşlar. Fiyatları yirmi yedi lira elli kuruş. Ve burada da Paşabahçe'nin borcamı var. Bu da şu anda indirime girmiş. Fiyatı doksan liradan yetmiş iki lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Ve burada Avşar markasının emaye e, düz renk. Şöyle göstereyim. Bunda e, kupa bardakları var arkadaşlar. Şu şekilde e, fiyatı seksen dokuz lira bir fiyatı var. E, bunlar da dokuz santim çapında e, tencereli, e, pardon kupa bardakları. Ve burada da mini ürünler de indirimde yüz on dokuz liradan e, bu şekilde doksan liraya düşmüş arkadaşlar. Bunlar da mini ürünler ve kaseler var. Şöyle Paşabahçe'nin fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da karma şöyle kase çeşitleri var arkadaşlar. Bu şekilde e, fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada kupa bardakları da Kütahya Porselen'in şöyle kupa bardakları indirime girmiş. E, bu şekilde de göstereyim. Evet, fiyatları ise otuz beş liradan yirmi beş liraya düşmüş. Ve burada da yine böyle kase çeşitleri var arkadaşlar. Şöyle e, fiyatları ise bunların kırk iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Şöyle farklı farklı renk seçenekleri var. Çok güzel böyle renkleri var. Bir de böyle yeşil rengi var. Ee, ve burada da çerezlikler var. Keramika markasının şöyle çift renkli, fiyatı yirmi beş liradan on altı liraya düşmüş. Ve burada da şöyle kaseler indirimde, elma Çerezlik böyle şekilli, fiyatları ise kırk liradan yirmi yedi liraya düşmüş arkadaşlar. Ee, ve makas çeşitleri var. Rock markasının fiyatları otuz iki lira elli kuruş. Bunda böyle farklı farklı renk seçenekleri var arkadaşlar bu şekilde. Ve kapaklı hamur leğeni var. Şöyle badyalar arkadaşlar şu şekilde. Bunların da fiyatları kırk beş liradan otuz üç liraya düşmüş. Ve makarna tabağı var. Onu da göstereyim sizlere. Bu şekilde, bu da yirmi sekiz santim çapında, fiyatı seksen dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var ve matara çeşitleri var. Şöyle iki farklı seçeneği var. Fiyatı yetmiş dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Ee, ve şöyle klozet fırçası var. Bu da şu anda indirimde. Fiyatı kırk beş liradan otuz üç liraya düşmüş arkadaşlar. Ve po-, poşet klipsleri var. Şöyle fiyatları on lira on. Şöyle bambu kesme tahtaları var. Bunlar böyle üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise yüz yetmiş beş lira bir fiyatı var. Bunlar bu hafta gelecek ürünler. Ve burada da şöyle motivasyon mataralar var. Fiyatları ise bunların altmış beş lira bir fiyatı var. Bu şekilde farklı farklı renk seçenekleri var. Şu şekilde göstereyim. Bu şekilde ve Boriskat çiftçi darlı cam muklar var. Bu şekilde arkadaşlar fiyatı yüz on dokuz lira ve Herevin markasının mataraları var. Bunlar da boyalı beş yüz milimlik oluyor. Fiyatı ise otuz dört lira elli kuruş. Ve burada da şöyle lisans pipetli mataralar var. Fiyatları kırk lira ve burada da Boriskat süt bardakları var. Bu şekilde. Fiyatları ise yirmi altı lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve tuzluklar var. Şöyle e, fiyatı on bir lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da yine böyle e, baharatlık ve tuzluk çeşitleri var. Fiyatları ise on iki lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Ve e, bakalım başka şöyle meyve bıçakları var arkadaşlar. Şu şekilde Rock markasının, e, bunların da fiyatları otuz lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle makyaj e, takı organizesi var arkadaşlar. Şu şekilde fiyatları ise üç yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var bu şekilde. E, ve silikon nihaleler var. Şöyle e, fiyatları yirmi dört lira elli kuruş bir fiyatı var bu şekilde arkadaşlar. E, bunlar da ve burada da ayran sürahileri var. Şöyle bunlar da farklı kapak renkleri değişiyor. Fiyatları ise altmış dokuz lira elli kuruş ve cam mataralar var. Şöyle Ranga markasının fiyatları ise otuz beş lira ve figürlü çocuk e, mataraları var. Evet bakalım, e, onları şu anda göremedim arkadaşlar. Evet şöyle altılı yapışmaz buzluklar var. E, fiyatları ise on yedi lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar, bu da bölmeli soslu beslenme kabı var. Bunun da fiyatı altmış lira bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Ve borosilikat şöyle cam kupa bardakları var. Altılı olarak satılıyor pardon. Şu şekilde e, şöyle fincanlar var. Fiyatı ise yüz on dokuz lira. Bunlar altılı olarak satılıyor ve burada da şöyle kupa bardakları var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Fiyatları kırk iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Ee, ve burada da renkli kaseler var. Fiyatları ise bunların da kırk iki lira elli kuruş. Ve şöyle Lav markasının meşrubat bardakları var. dört yüz milimlik oluyor. Bunların da fiyatları otuz lira. Ve su bardakları var. Fiyatları ise yirmi yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. üç yüz yirmi beş cc çapında. Ve burada Lav markasının katlı sunumluğu var. Fiyatı ise yetmiş beş lira. Bunlar üç katlı oluyor ve cam Arda camın şöyle soslukları var arkadaşlar. Bunlar gerçekten de çok güzelmiş. Şöyle göstereyim sizlere. Ee, bunların farklı farklı renk seçenekleri var. Fiyatları on beş lira ve üstten basmalı yağlıklar var. Şöyle e, fiyatları ise elli dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve şöyle e, ahşap karma ürünler var. Şu şekilde e, et, bunlar böyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise bunların kırk iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle tepsiler var. Ee, büyük tepsi şu şekilde, fiyatları kırk dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve kare olanları var. Onları da göstereyim sizlere. Evet, bu şekilde e, farklı desenleri var. Şöyle göstereyim sizlere. Gerçekten de çok güzelmiş. Evet, bunun da deseni bu şekilde arkadaşlar. Şöyle de göstereyim desenlerini. Ee, ve burada da altılı dondurma kalıpları var. Ee, bunların da şöyle açık olanı varmış. Şöyle bir göstereyim sizlere. Şöyle. Fiyatı ise yirmi dört lira elli kuruş. Ve saklama kapları var. Onları da göstereyim sizlere arkadaşlar. Ee, evet şöyle. Evet, bunlar şu anda altılı olarak gösteriyorum sizlere. Fiyatları ise on dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Bu şekilde saklama kapları arkadaşlar. Ve bunun daha büyük boyu var. Erzak kapları. Fiyatları ise bunların yirmi dört lira, pardon yirmi yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, kapaklı kutular var. Bunlar da altı yedi litreliğe yakın bu şekilde gri renkte. Baya büyük. Fiyatı ise yetmiş beş lira bir fiyatı var ve burada da mini ürünler var. Plastik ürünler arkadaşlar şu şekilde. Fiyatları ise yirmi lira. Bunlar yumurtalık bu şekilde üçlü olarak satılıyor ve burada da şu şekilde balerin kokteyl kürdanları var.
Ee, ve sosluk var bu şekilde arkadaşlar. Ve burada da böyle dilimleyici var. Elma dilimleyici. E, fiyatları ise dediğim gibi yirmi lira. Evet, Lav markasının da şöyle saklama kapları var. Bunlar sekiz yüz cc çapında. Fiyatı ise bunların elli lira. Ve burada da yine böyle saklama kabı var. Altın pembe olarak geçiyor. Şu şekilde çiçekli oluyor. Fiyatları ise elli lira ve burada da Keramika markasının çift renkli kaseleri var. Şu şekilde. Ve bunu da göstereyim. Fiyatı ise otuz dokuz lira elli kuruş. Şöyle farklı farklı renk seçenekleri var. Tabii ki bu şekilde arkadaşlar renkleri. Evet, e, böyle. Fiyatları ise dediğim gibi otuz dokuz lira elli kuruş. Ve burada da şöyle Keramika markasının tango kaseleri var. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle farklı farklı renk seçenekleri var. Fiyatları ise bunların kırk lira e, bir fiyatı var. Bu şekilde bunlar da on altı santim çapında bayağı büyükmüş. Ve burada da şöyle Paşa Bahçe'nin saklama kapları var. Fiyatları ise yüz on dokuz lira e, bir fiyatı var. Bu şekilde bunlar da. Ve burada da şöyle oval kase var. Şöyle e, onu da göstereyim sizlere. Fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş e, bir fiyatı var arkadaşlar. Ve elma desenli çerezlikler var. Fiyatları ise otuz lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle Zambak markasının da şöyle kase çeşitleri var. Fiyatları ise bunların otuz lira bir fiyatı var. Evet, burada şöyle fiyatlar otuz lira arkadaşlar. Ee, bu şekilde. Evet, burada da yapay çiçek var arkadaşlar. Şöyle sukulent, fiyatı ise kırk lira. Ve burada da şöyle e, bu şekilde bir göstereyim sizlere bu kupa bardakları. Bunların şu anda fiyatını göremedim arkadaşlar. Ama şöyle göstermek istedim sizlere. Ee, bunlar da evet, şöyle Ryan markasının. Ve burada da şöyle desenli bardaklar var. Fiyatları yirmi dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var ve uzun desenli şöyle bardak çeşitleri var. Şu şekilde arkadaşlar, fiyatı ise otuz lira bir fiyatı var Lav markasının. Bu şekilde de ürünleri var. Şöyle e, kahve yanı su bardakların fiyatları ise yirmi lira arkadaşlar. Şöyle kas çerezlikler var. Onları da göstereyim. Fiyatları ise bunların yirmi altı lira elli kuruş ve burada da şöyle farklı Ryan markasının çerezlikleri var. Fiyatı ise on dokuz lira elli kuruş ve kavanozlar var şöyle. Ee, bunların da fiyatları kırk lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle kupa bardakları var. Şöyle tango kupa bardağı fiyatı ise kırk lira ve Keramika markasında şöyle kupa bardakları var. Ee, bunlar da üç yüz kırk beş cc çapında, fiyatı ise kırk lira.
Ve burada ayaklı kuplu gravürlü bardak var. Şöyle e, fiyatı ise on üç lira ve Paşabahçe'nin şöyle saklama kapları var. Fiyatları on altı lira elli kuruş bir fiyatı var şöyle. Ve burada da yine böyle saklama kabı var. Paşabahçe'nin fiyatı ise yirmi iki lira elli kuruş. Ve burada da yine böyle saklama kapları var arkadaşlar. Nehir markasının fiyatı on bir lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.